Unuttuğunuz bir şey yok mu? Allah'ı ve ahiret gününü unuttuk sanki. Ormanlar yanarsa ağaç dikeriz. Yanan evlerin yerine TOKİ daha iyisini yapar. Evlerini yeni mobilyalar, beyaz eşyalarla donatırız. Söylememiz gerekenler bunlardan ibaret mi? Tamam, bunları yapalım da sanırım başka bir şey ıskalıyoruz. Başımıza gelen bu felaketlerin bir sebebi olmalı. Bizim bu süreçte yapmamız gerekenler, yani sorumluluklarımız. Mesela inne küntü mine zalimin demek aklımıza gelmiyor. Yani kendimizi değiştirmek. Ben nerede yanlış yaptım demek. Sınıfta kaldık, sınıfta. Al sana Suriyeliler, Afganistanlılar, Somaliler. yirmi yıldır iktidarız. Suriye gerçeğini gençlere anlatamadık. Onlar Suriye gerçeğini göçmenden ibaret sanıyorlar. Yüz yıl önce tek devlet olduğumuzu bilmiyorlar. Sınırın bu yanıyla öbür yanının aynı olduğunun da farkında değiller. Torosların güneyinin Halep'e bağlı olduğunu da bilmez çoğu kimse. Kur'an'a bakan var mı? Kitap yurtlarından çıkartılanlar hakkında. Ya da hani yolda kalmışlar, dullar, yetimler, yoksullar Allah'ın emanetiydi. Eğer biz onlar için bir iyilik yaparsak Allah o her şeyin karşılığını bize on katı, yüz katı, hatta yedi yüz katıyla geri verecekti. Hani bu Allah'a borç vermekti? Hani bir sadaka bin musibeti def ederdi? Siyasiler ve toplum olarak kaçtığımızı sandığımız şeye doğru koşuyoruz. Allah kitabında öfkeni yut der. Bilirim öfke baldan tatlıdır. Ve yine bilirim aşk ve öfke aklı zail eder. Öfkesine yenilmiş akıl tehlikelidir. Sonunda öfkeyle kalkan zararlı oturacaktır. Evet, rıza yolunda yarışalım, masiyette değil. Rıza yolunda koşanlar bollukta da darlıkta da Allah yolunda harcarlar. Öfkelerini yenerler. İnsanları affederler. Allah işini güzel yapanları sever. Onlar çirkin bir şey yaptıkları veya kendilerine kötülük ettikleri zaman Allah'ı hatırlarlar da hemen günahlarının bağışlanmasını dilerler. Zaten günahları Allah'tan başka kim bağışlayabilir ki? Onlar yaptıklarında bile bile ısrar etmezler. İlahi emirlere yapışanlar, bollukta da, darlıkta da, sevinçli zamanlarında ve kederli anlarında da, refah günlerinde ve ekonomik darboğazlarından geçerken de Allah için karşılık gözetmeden gönüllü harcayanlardır. Öfkelerini yutanlardan olalım inşallah. Gökte ve yerde olanlar Allah'ın ayetleri ve şairindendir. Ve onlar gökte ve yerde olanı etkiler ve etkilenirler. Yağmur bir rahmettir, gazaba da dönüşür. Rüzgar da öyle. Eğer Cebrail aleyhisselamın getirdiğine inanmazsanız, İsrafil aleyhisselam, Azrail aleyhisselamla birlik olduğunda yer depreşir, gökten taş yağar başımıza, şimşekler ölüm kusar, çekirgeler ve daha birçok haşerat başımıza musallat olur. Hastalıklar yakamıza yapışır. O virüslerin, bakterilerin, çekirgelerin, sincapların, arıların, kuşların ve kelebeklerin de Rabbi Allah'tır.
Biz ahir zaman peygamberinin ümmetiyiz. Bakın, yaşadığımız zaman fitne zamanıdır. İrtidat zamanıdır. Mümin yatıp kafir uyanılan bir zaman. O gün gök dönerek sallanmadan elli iki Tur dokuz ve dağlar yürüyüşle yürümeden elli iki Tur on. Aklımızı başımıza alalım. O günü yalanlayanların vay haline. elli iki Taksim Tur on bir. Ve veil olsun o namaz kılanlara. yüz yedi Taksim Maun dört. Onlar ki namazlarında gaflet içindedirler. yüz yedi Taksim Maun beş. Onlar riyakar kimselerdir. yüz yedi Taksim Maun altı. Ve onlar insanların gündelik yardımlaşmalarına dahi engel olurlar. yüz yedi Taksim Maun yedi. Biz insanları azabın kendilerine geleceği günle uyarmaya devam edelim. Ve şüphesiz ki Allah'ın azabı can yakıcı azabın ta kendisidir. on beş Taksim Hicr elli. Muhakkak ki onlardan öncekiler de tuzaklar kurdular. Allah onların evlerini temelden yıktı. Üstlerindeki tavan başlarına çöktü. Azap onlara hiç ummadıkları bir yerden geldi. on altı Taksim Nahl yirmi altı. Kötülükleri yapabilmek için tuzak kuranlar, Allah'ın onları yerin dibine geçirmesinden yahut hiç ummadıkları bir yerden azabın kendilerine gelmesinden emin mi oldular? on altı Taksim Nahl kırk beş. Ya da mallarını, canlarını, amellerini eksilte eksilte onları korku içerisindeyken yakalamasından emin mi oldular? Şüphesiz ki senin Rabbin şefkatli olan, Rauf, kullarına karşı merhametli olan, Rahim'dir. on altı Taksim Nahl kırk yedi. Allah'a yemin olsun ki senden önceki ümmetlere de Resuller gönderdik. Şeytan amellerini onlara süslü gösterdi. O bugün de onların velisidir, dostudur. Onlara can yakıcı bir azap vardır. on altı Taksim Nahl altmış üç. Korkuyla umut arasında bir yerde duralım. Azabı vadilerine yönelen bir bulut erken bir sevince sebep olsa da sonu hüsran olabilir. Bize hayır gibi gelen şey de şer, şer gibi gelen şey de hayır da olabilir. Aksine o bulut içinde can yakıcı bir azap olan rüzgar da olabilir. kırk altı Taksim Ahkaf yirmi dört. Aslında bizim Müslümanlığımızı yeniden bir gözden geçirmemiz gerek. Aslında bu yangınlar, sel baskınları, Covid belası, Great Reset, Neuralink, internet, M R N A'sı, yerlisi millisiyle aşı rezaleti düşünüp aklımızı başımıza toplamak için bir vesile olabilir mi? Yoksa geliyorum diyen bir azabın ilk işaretleri mi bunlar? Her iki halde de Allah'ın ipine tutunanlar kurtulacaklar. Bir de bu durum Global Reset, Neuralink, transhumanizm çerçevesinde bütün dünyada ölüm, ahiret, savaş, din, ahlak, gelenek, uluslararası düzen, demokrasi, özgürlük, adalet, barış, çevre gibi konularda ciddi bir hassasiyet oluşturdu.
on dokuzuncu yüzyıl sonunda oluşturulan kavram ve kurumlarla yeni bir dünyanın açıklanmasının mümkün olmadığı, bu bilim, siyaset, düzenle geleceğin inşa edilemeyeceğini gördük. Şimdi bu insanlarla evrensel bir erdemler hareketi oluşturabiliriz. Ve doğuda ve batıda, doğuda ve batıda yeni bir İslami uyanış, diriliş hareketine, yeni bir ihya ve inşa hareketine dönüşebilir. Bu mümkün. Bu karanlığın en koyu anında, dünyada umutsuzluğun zirve yaptığı bir zamanda Yedi Beyza'nın elimizden tutması için önce Allah'ın yardımının bize ulaşması önünde perde olan iş, söz, mal, para, makam, dostlardan uzaklaşalım. Yoksa halimiz yaman. Gelecek günler geçen günleri aratabilir. Eğer gazabı hak ettiysek yakılan ormanların yerine fidan dikerek, yanan, yıkılan evlerin yerine TOKİ'nin yenisini yaparak, evlere yeni, eskisinden daha iyi beyaz eşya ve mobilyalar yerleştirerek gazaba karşı direnemeyiz. Elbette ağaç da dikeceğiz, zarar görenlere de yardım edeceğiz, afete karşı da tedbirler alacağız. Ama haramdan, cahillikten, zulümden vazgeçeceğiz. Haksızlıklar karşısında susanlardan olmayacağız. Yoksa halimiz yaman. Selam ve dua ile.